Göz Teması kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlere Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları adlı kitabından bahsedeceğim. Kitabın hikayesi Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerinde 1905 yılında başlıyor. Ana karakterimiz kitabın ilk neslini temsil eden Cevdet Bey. Cevdet Bey kendisi gibi hırslı ve çalışkan bir tüccar olan babasının izinden giderek İstanbul'da bir iş kurar. O eski dönemin geleneklerinden kopmadan yeni dönemin, yani Batı'nın modern ticaret anlayışını benimsemiş, aklı başında pragmatik bir adam. Hayatındaki her şey planlı ve düzenli. Cevdet Bey zenginlik arayışının yanı sıra kendisini ve ailesini yeni kurulacak olan Cumhuriyet'in burjuva sınıfının bir parçası olarak inşa etme gayretindedir. Cevdet Bey'in en büyük amacı ailesine sağlam bir temel kurmak. Bu yüzden evleniyor, çocukları oluyor ve onlara iyi bir gelecek sunmak için gece gündüz çalışıyor. Aslında onun hikayesi bir nevi Türkiye'deki modern iş adamı profilinin ilk taslağı gibi. Duygularını geri planda tutan, rasyonel kararlar veren ve her şeyden önemlisi ailesi için bir miras bırakmaya çalışan bir adam. Cevdet Bey'in hikayesi Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunun geldiğini hissetmeye başlayan bir dönemin tedirgin ve bir o kadar da umutlu ruhunu yansıtıyor. O bir dönemin kapandığını biliyor ama yeni bir dönemin daha aydınlık bir geleceğin de başlayacağını düşünüyor. Kitabın ikinci kısmı Cevdet Bey'in oğulları Osman ve Ömer üzerinden ilerliyor. İşte bu noktada ailenin ve ülkenin yaşadığı değişimler daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. İki kardeş aynı babanın evladı olsalar da birbirlerinden tamamen farklı iki dünya görüşünü temsil ediyorlar. Osman babasının izinden gidiyor. O da babası gibi pragmatik, iş hayatına düşkün ve muhafazakar bir yapıda. Aile şirketini büyütmek, babasının kurduğu düzeni devam ettirmek için onun için çok çok önemli bir konu. Ancak Osman babasının o idealist ruhuna sahip değil. O daha çok ailenin zenginliğini ve sosyal statüsünü koruma derdinde. Bu yüzden de kendi hayatında bir anlam boşluğu hissediyor. Parası var, gücü var ama ruhu huzursuz. Ömer ise babasının ve ağabeyinin dünyasına tam bir zıtlık oluşturuyor. O daha entelektüel, daha duygusal ve sanatla ilgilenen bir genç. Babasının kurduğu o burjuva hayatını reddediyor Ve o dönemin sosyalist fikirlerine ilgi duyuyor. Siyasete de atılıyor. Ömer aslında sadece ailesine değil, tüm topluma karşı bir isyan bayrağı açmış durumda. O, parayla satın alınabilecek bir mutluluğun peşinde değil. Daha çok bir anlam ve ideal uğruna mücadele etmek istiyor. Bu durum aile içinde sürekli bir gerilim yaratıyor. Osman ile Ömer arasındaki bu çatışma aslında o dönemin Türkiye'sindeki muhafazakar solcu, gelenekselci, modernist çatışmanın bir yansıması. Roman bu iki kardeşin hikayesini anlatırken bizi 1970'li yıllara kadar getiriyor. Kitabın üç nesil boyunca devam eden bu hikayesi sadece bir aile dramı değil. Aynı zamanda Türkiye'nin bir kronolojisi gibi. İmparatorluktan Cumhuriyet'e geçişin sancıları, ekonomik buhranlar, siyasi çalkantılar ve toplumsal değişimler. Osman ve Ömer'in hayatları üzerinden ustaca işleniyor. Pamuk, ailenin yaşadığı her olayı o dönemin gazete manşetleri, siyasi tartışmaları ve kültürel akımlarıyla iç içe geçiriyor. Mesela ailenin bir ferdinin yaşadığı bir aşk hikayesi bir yandan o dönemin toplumsal ahlakını yansıtırken bir yandan da o aşkın nasıl bittiğini gösteriyor. Osman'ın iş hayatındaki başarıları Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki ekonomik yükselişi temsil ederken, Ömer'in politik hayal kırıklıkları o dönemin entelektüel kesiminin yaşadığı hayal kırıklıklarını gözler önüne seriyor. Kitabın en vurucu yanlarından biri de her neslin bir önceki neslin hatalarını tekrarlaması. Cevdet Bey babasının kurduğu düzenin üstüne kendi düzenini kurar. Ancak oğulları kendi yollarını çizmeye çalışsa da bir türlü babalarının gölgesinden kurtulamazlar. Her biri kendi mutluluklarının peşinde koşarken aslında kendi hayatlarının en büyük hapishanesini inşa ederler. Cevdet Bey ve Oğulları Orhan Pamuk'un ilk romanı olmasına rağmen daha sonraki eserlerinde de sıkça işleyeceği temaların tohumlarını atıyor. Hafıza, kimlik, Doğu-Batı çatışması ve ailenin toplumsal rolü gibi konular bu romanda sade ama güçlü bir şekilde ele alınıyor. Kitap bir dönemin atmosferini, o dönemin insanların ruh hallerini, hayallerini ve hayal kırıklıklarını o kadar canlı bir şekilde yansıtıyor ki okurken kendini o ailenin bir parçası gibi hissediyorsun. Pamuk bu eserle sadece iyi bir yazar olduğunu değil, aynı zamanda iyi bir gözlemci ve iyi bir tarihçi olduğunu da kanıtlıyor. O, bir ailenin sıradan hikayesi üzerinden bir ulusun devrimini, sancılarını ve karmaşasını anlatıyor. Kitap hem hüzünlü hem komik hem de çok düşündürücü bir şekilde sona eriyor. Bence bu kitap hem bir aile draması okumak hem de yakın tarihimize farklı bir pencereden bakmak için harika bir fırsat sunuyor. Okurken hem gülecek hem de hüzünleneceksin. Peki sence de bu aile aslında bir nevi Türkiye'nin kendisi mi?
Yorumlarda buluşalım. Bir başka kitapta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.